Selamünaleyküm kardeşlerim, nasılsınız? Evet, ben çok iyiyim maşallah. Dışarıya çıkıyorum dostlarım. Sizlere yaklaşık bir haftadır bilmiyorum, öyle tahmin ediyorum. Video çekmiyorum, çekemedim daha doğrusu dostlar. Bir takım problemlerim oldu. Başka işlerim çıktı falan filan. Bunlardan bahsetmiyorum çünkü sizleri özel hayatımla hiç de meşgul etmek istemiyorum. Şimdi e, aslında genelde hep asansörde çekiyorum size videolarımı. Bunun da çok farkındayım. Aslında biraz da özellikle yapıyorum dostlar. Çünkü e, en müsait olduğum alan böyle evden dışarı çıkarken e, oluyor. Ve sizlere de böyle küçük bir video çekmek istiyorum. Sebebi de şu. E, gösterişe girmesin diye gittiğim mekanlarda, işte bulunduğum ortamlarda dostlar sizlere hiçbir şekilde video çekmek istemiyorum. Ya da bulunduğum ortamlar, mekanlar e, ve gittiğim yerlerde sırf gösterişe girmesin diye sizlere video çekme gereği hissetmiyorum. Burada önemli olan zaten içeriğin ne olduğu, yani mekanın, yerin bir önemi yok. Eğer sizleri eğitebileceğim, sizlere bir şey katabileceğim bir <coughs> ortamda değilsem bulunduğum mekanın hiçbir önemi yok dostlar. Burada önemli olan sizlerle ne paylaştığım. O yüzden de gösterişe girmesin diye muhtemelen en müsait olduğum anlar bu anlar oluyor. Kısacık da olsa sizlere paylaşım yapıyorum burada. Şimdi tabii genelde paylaşımlarım faydalı olsun istiyorum. İnsanlara bir şeyler katsın istiyorum. Gereksiz boş içerikler paylaşmak istemiyorum. Bu hafta müzik yapamadım. Normalde müzik yaptıktan sonra sizlerle genelde böyle üç dakikada olsa verimli, daha çok dini içerikli paylaşımlar yapıyordum. Bu hafta yapamadım ama yarın büyük bir olasılıkla müzik yapacağım. Ondan sonra da sizlerle küçük bir video paylaşacağım. Çok güzel bir bilgi paylaşacağım yarın sizlerle. Ee, çünkü ben gerçekten dini içerikler paylaşmayı, e, ilim ile alakalı bilgiler konuşmayı sizlerle çok ama çok seviyorum. E, o yüzden de dostlarım gösterişe de girmesin diye genelde hep aynı ortamda önemli olan sizlere farklı bilgiler paylaşmak, güzel içerikler sunmak, nitelikli videolar çekmek. Gösterişe girmemesi için de kesinlikle e, gittiğim yerlerde ve ortamlarda çekmiyorum dostlarım. Gösteriş yapan kardeşlerimi de gerçekten aslında bu konuda eleştiriyorum. Gösteriş videolarını izlemeyelim dostlar. Daha çok nitelikli videoları izleyelim. Buna dikkat edelim. Size bir şeyler katıyorsa eğer izleyin o videoları. Bunun için de benim videolarım da dahil. Eğer sizlere hiçbir şey katmıyorsa boş yere zamanınızı harcamayın. Lüzumsuz yere harcamayın. Çünkü geçen, boşa geçen bir dakikanız bile sizin